Evet, şimdi elbette bu bir zaman içinde yerleşik bir değere dönüşüyor. Önceki yarışmaların seçimlerinin de burada bir yol göstericiliği var. Ama ben mesela bu kolokyumlardaki tartışma ortamının giderek kalmamasını da biraz ona bağlıyorum. Yani burada böyle hep birbirinin aslında varyasyonu olan klişeleşmiş projeler olunca radikal tartışmaların da zemini kalmamaya başlıyor. Yani çünkü projeler arasında böyle bir ayrım olmuyor. Ama bunda sadece yarışmacılar değil, işte belki jürinin tavrı, ikincisi de program dediğin gibi etkili olmuş olabilir. Bütün bu söylediklerim tabii iyi bir yapı seçmekten bağımsız olan bir şey. Biz sonuçta iyi bir yapı seçiyoruz ama bir yandan da kendi ortamımızla ilgili bir şeyleri tartışıyoruz. Şimdi bu şey, demin konuştuğumuz iktidarla mimarların aynı şeyde vagonda olmama meselesi aslında çok doğru değil. Çünkü biz mimarlık dediğimiz zaman çok geniş bir camiadan bahsediyoruz. Onun içinde çok küçük bir grup yarışmacı, çok küçük bir grupta ana ekseni temsil ediyor. Ama Türkiye ortamında bir sürü mimar var ve bir sürü yapı yapılıyor. Bunların bütünlüğüne bakmak lazım. Şimdi bu bütünlük içinde aslında bir çeşitlilik var. Fakat ben şeyin iktidar, ama yani bugünkü iktidar anlamında söylemiyorum. Genel olarak idareci konumunda olan insanların uzun yıllardan beri sadece Türkiye'de de değil, bu konuda çok belirgin ve açık politikaları olmadığını düşünüyorum. Bu böyle biraz el yordamıyla falan bulunan bir şey. Hakikaten çünkü Osmanlı Selçuklu denen şeyin de karşılığının ne olduğu belli değil. Nitekim mesela böyle bir denemeye girişti Adalet Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı. Kendileri de pişman oldu sonra bunu böyle bir bıraktılar. Çünkü şeyi de yok, bir karşılığı da yok. Ama böyle bir genel geçer popüler kültür içinde iyi niyetli sohbet olarak şey var. Yani işte ah bir Osmanlı Selçuklu geçmişimize sahip çıksak temennisi ve niyeti var ama bunun somut karşılığı nedir, mimarideki yeri nedir'i şey yapmak kolay değil. Çünkü ya bir uç noktada taklite gidiyor, işte Ataşehir'deki Mimar Sinan Camii gibi birebir bir replikayla veya şeydeki yeni yapılan yarışmayla yapılan şey gibi birebir replikayla gidebiliyor. Veyahut da çok böyle hani yapıştırma bir takım ögeler, özü aslında modern olan. Ama karşılığında bugün oluşan ortamda modernin de böyle bir kiçleşme sorunuyla karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Yani böyle bir yüksek estetizasyon şeyi altında gelişmiş bir böyle grafik diyelim ki Tat ve yetenek altında hakikaten böyle hoş bir sürü imajlar yağıyor, geçiyor falan ama bunun da mimari karşılığı aynı derecede zor. Yani bu konuların aslında bir oturulup konuşulması lazım diye düşünüyorum ben. Şimdi şeye gelecek olursak, <clears throat> sizin son sorduğunuz soruya, yani projeler tek tek değerlendirilebilir. Yani işte ikinci, üçüncü, beşinci, bu da otopark meselesi bu bütün projelerde vardı. O jürinin programda verdiği sayıyla ilgili bir şey. O sayıyı sağlamak için işte herhalde en az aşağı inen 3 kat, 5 kat Bodrum'a indiler. Dolayısıyla hani o ikinci projeye özgü bir şey değil. Biz hatta sonra bir ara konuştuk ya, acaba biz bunu çok mu zorladık? Biraz uygulama aşamasında otoparkın sayısını azaltsak mı falan filan diye şey yaptık. Ama bir sistematik olarak öyle bir şey var. Tabii yani bir projenin öne çıkması yarışmalarda kimi zaman böyle çok bilinçli ve şey, kimi zaman da tesadüfi olabiliyor. Burada ben ikinci projenin bir kere hani iç çözümü vesairesiyle ilgili olarak oturur konuşuruz, o ayrı mesele ama hakikaten alternatif tipolojilerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Vardı öyle 3-5 tane örnek. Kendi içindeki en iyi örnek olduğu için ileriye gitti diye düşünüyorum. Bir hani kapalı kutu şeyi. Onun dışında mesela çok hani transparan, geçirgen, hanımefendinin söylediği gibi böyle özellikle Adana iklimindeki o açıklık ve geçirgenlik, klimaya ihtiyaç duymayan projeler vardı. O bir tipolojiydi mesela. Ondan sonra onlar da kendi içinde bir yere gitti. Programla ilgili de hani bu işleyip işlememe meselesi de biraz böyle şeydir mimarlıkta. Hani bina işliyor, işlemiyor. Bilmiyorum, ben onu pek böyle kolay değerlendiremiyorum. En azından ben değerlendiremiyorum. Öyle baktığım zaman bu bina işliyor, bu bina işlemiyor şeyleri şey değil, yani kolay atıflar değil. Zaman içinde çünkü binalar farklı kullanılıyor ve çok hızla farklı kullanılıyor. Onun için ben onları çözülebilir gibi görüyorum. Ana fikir üzerinden gittim ben şahıs olarak söyleyeyim en azından. Ama jüri de onu paylaştı. Yani buradaki kategorik olarak hepsinin temsilcileri var ödül kurulunda. Öyle bakmak lazım olaya. Ama çok tartışmalı bir jüri oldu. Benim son yıllarda yaşadığım en tartışmalı jürilerden bir tanesi oldu. Zaten görmüşsünüzdür hep böyle 3-2-4-1, 3-2-4-1 diye gidiyor. Genellikle de ben galiba biraz yalnız kalmışım birçok şeyde. <laughs> Evet. Evet.
Aslında ödül, yani dördüncü elemeye kadar gayet uyumlu olan bir süreçte yani aslında ortak zemin bulmakta herkesin zorlandığı söylenebilir. Sadece Abdi Hoca'nın sıkıntısı değil. Yani deminki tartışmayı şey yapmak için aslında bu şeyi de tabii yani bir tarihçi olarak, bir yanım tarihçi olduğu için şeyi söylemem lazım. Yani bu milli mimari tartışması çok 19. yüzyıla ait olan bir şey. Ve hani modernizasyonun ve modernleşmenin bir parçasıdır. Bence olması da çok doğal Türkiye'de şu anda. Yani bunu tamamen böyle bir geri kalmışlık gibi ifade etmek de yanlış aslında bence. Yani beğenmesek de sonuçta talep olarak modernleşmenin bir talebidir. Ve 19. yüzyıldan beri zemini vardır. Batı'da da benzer örnekleri çokça vardır. Bizde de buna tepki daha sonra gelir diye düşünüyorum. O yüzden hani çok şey değil. Ama yani tabii ki katılıyorum da bunun karşılığında. Şimdi bu kolokyumu .com sağ olsun Ceyhunlar. Ondan sonra yani öyle bir zemin sağlıyor ki zaten daha önceden de tepkileri görüyoruz. Burada klişeleştiği söylenen başka bir şey vardı. Ben onun haksızlık olduğunu düşünüyorum. Yani bu şeyde de çıktı. Bu kamusallık vurgusu, açık alan kullanımı falanla ilgili de işte bu yarışmalarda çok moda oldu. İşte jüri bunu bekliyor falan gibi yorumlar vardı. Bence bu yarışmaya katılan kişilere en hani haksızlık olabilecek şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Bu bizim beklentimizden daha çok aslında sunulan projelerin getirdiği bir beklentidir. Ve bu konuda da çok samimi ve uğraşılmış olduğunu düşünüyorum projelerin. En çok aslında bu açık alan kullanımı, hani iklimle uyum değerlendirmek ve bu kompleksiteyle baş etme konusunda çok yoğun bir düşünce üretilmiş. Bunun ben hani öyle çok standart bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hani yani neredeyse yeri bilir şekilde hani bazı projelerde ki Adana'dan çok az katılım olsa da hissedilebilmiş, o da çok olumlu diye düşünüyorum. Demek ki o konuda bir hani şey var. O da her yani projeleri farklılaştırıyor ama aynen o Abdi Hoca'nın söylediği şeye katılıyorum. Hani her cins yaklaşımın iyisine doğru bir seçim yapmak durumunda jüri. Sonuçta sunulan projeler üzerinden değerlendirme yapılıyor. Yoksa herkesin kendi aklındaki hani orası için en iyi üzerinden değil. Ama sonuç o gene de bu tartıştığımız konular açısından olumludur yani.
Evet, teşekkür ederiz. Buyurun arkadaşlar. Herhalde söz almak isteyen arkadaş yok. O zaman kolokyumu kapatmak istiyorum. Derece alan arkadaşlara ben de başarılar diliyorum.
Bundan sonraki projelerinize de tebrik ediyorum. Ticaret Odası'na da son defa bir tekrar teşekkür ederek kapatmak istiyorum.
Çok önemli, evet. Yani o katkı mimari formlarına olan.
Sağ olun. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Katılanlar.